Kaynak Kombini serisinin A Y T Matematik Fasikül Kombin videosuna hoş geldin. Bu videoda sana piyasadaki kaliteli video ders kitapları ve fasiküllerinin en basitinden baş üstad Mustafa Yağcı'nın kitabına kadar seviye seviye hangisini ne zaman ve nasıl kullanacağını öğreteceğim. Video içeriği arkadaşlar bir bütün, o yüzden atlamadan zıplamadan izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Ve bu video A Y T Matematik Kombinin ikinci videosu. Birinci videosu olan Soru Bankası Kombin videosunu da bu videoyu izledikten sonra zaten izlemeniz gerekecek. Çünkü size o video ile ilgili taktikler de vermiş olacağım. Bu video içeriğindeki fasiküllerle ilgili detaylı bilgilendirmeleri de vereceğim sizlere ve hangisinden hangi fasiküller var onları da vereceğim. Video üç bölümden oluşuyor arkadaşlar. İlk önce kitapların seviyelerini ve şurada gördüğünüz etiketlerin kırmızı, mavi ve sarı etiketlerin anlamlarını vereceğim. Ardından kitapları sizlere tanıtacağım ve detay bilgiler varsa onları sizlere aktaracağım. Bundan sonra da en sonunda hangisini çalışmalarınızın başında kullanırsanız nasıl, ortasında kullanırsanız nasıl, sonunda kullanırsanız nasıl bir şekilde kullanmanız gerektiğini sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Ve her kombin videomda olduğu gibi bu videomda da söylüyorum. Bu video içeriğinde herhangi bir sponsorluk kesinlikle yoktur. Ücret, sponsorluk, reklam kabul etmiyorum. Sadece size şeffaf olmak adına Mert Hocam'ın T Y T Matematik Video Ders Kitabı ve Soru Bankası'nda olduğu gibi A Y T Matematik Video Ders Defteri ve Soru Bankası'nda da kaynak koçluğu sistemiyle kitabın içerisinde olacağım arkadaşlar. Ama bu video içeriğine alınması için herhangi bir ücret vesaire kesinlikle yok. Zaten Mert Hoca popüler olan hocalarımızdandır. Yalnız burada şunu da vermem gerekiyor. Yeri gelmişken bunlar iki bin yirmi dört basımı arkadaşlar. iki bin yirmi beş basımları hazırlanıyor ve T Y T video ders defteri ve soru bankasında olduğu gibi sistemleri de değişiyor arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım buradan. Şimdi ilk önce seviyeleri vereceğim sizlere. Hadi tabii şurada video ders defterleri var, eyvallah. Ama bunun yanında fasikülleri seviyelendirerek vereceğim sizlere. İki tane şu tarafta arkadaşlar X small fasiküllerimiz var. Bu taraf small, bu taraf medium, bu taraf large, bu tarafta X large arkadaşlar. Deneme deposu var şurada, bir de görüyor musunuz arkadaşlar? Tam benim altımda yan tarafta görüyorsunuz. Onların da denemelerini şu şekilde biraz sonra göstereceğim arkadaşlar. Birçok konudan denemesi var. Yani deneme kombininde de vermiş olacağım için bu denemeleri, bu fasikülleri de hani şu orta düzeylerde düşünebilirsiniz. Yani şu medium, small, medium, large karışımı gibi düşünebilirsiniz. Bu taraflarda bir seviyesi var arkadaşlar. Şimdi bu tarafta video ders defterleriyle beraber hocalarımız var ama mesela burada fasikülün içerisinde yani Yaşar Hoca Metmen kanalından Yaşar Hocam var bu fasikülün içerisinde konu anlatımlarını kendisi yapıyor. Mesela Şenol Hoca'nın e, fasiküllerinin içerisinde Şenol Hoca'nın kendisi var arkadaşlar. Yani konu anlatımlarını yapıyor. Veya Bilgi Sarmal'ın fasiküllerin içerisinde Emre Hoca var arkadaşlar. Yine o da anlatımlarını yapıyor. E bu tarafta Tunç Hocam'ın logaritma dizi ve türev fasikülleri var. Tunç Hocam da yine anlatımlarını yapıyor. E bu tarafta Barış Yayınları'nın içerisinde Eyüp Hoca var. O da yine anlatımlarını yapıyor arkadaşlar. Hani bunun yanında mesela Matematik Vadisi'nin Alparslan Hoca kendi kanalında bütün fasiküllerin çözümlerini yapıyor. Veya bunun yanında navigasyon yayınlarından Rasyonel'in mesela fasikülleri konu anlatımı, hani bir hoca tarafından değil ama konu anlatımı, bu da konu anlatımı arkadaşlar. Tamam mı? Yani video konu anlatımı, onlardan bahsediyorum size. Yani çapın da yine video anlatımı var arkadaşlar.
Tamam. Hani video anlatımı istiyorsanız fasiküllerde olay bu şekilde ama ben video ders kitabı istiyorum diyorsanız onlar da yine bu tarafta size verdim arkadaşlar. üç D'nin V D D'si var. Selim hocamın seksen günde A Y T matematik video ders kitabı var. Mert hocamın video ders kitabı doksan günde A Y T matematik ders kitabı ve soru bankası var arkadaşlar buralarda da. Soru bankalarının yine çözümlerini de bu sene Mert Hoca yapacak nasipse. Hani video konu anlatımı olan video ders defterleri ve fasiküller bu şekilde arkadaşlar. Şimdi içerisinde bir de yukarıda görüyorsunuz etiketler var. Kırmızı, mavi ve sarı. Kırmızılar içerisinde tek seviyede testi olan kitaplar arkadaşlar. Yani bir seviyesi yok aslında. Burada Matematik Vadisi'ninki öyle. Mustafa Yağcı hocamın e, öyle ve Şenol hocamın e, fasikülleri o şekilde arkadaşlar. Bir de hani video ders kitaplarının içerisinde Selim hocanın zaten örnekler üzerinden ilerliyor. Yani tek tip e, soru tür, türü var arkadaşlar. İçerisindeki şeylerden bahsetmiyorum. Soru seviyelerinden bahsetmiyorum. Onu yanlış anlamayın. Hani tarz bakımından, ad bakımından, test adı bakımından tek tip arkadaşlar. Bir de burada Acil'in var arkadaşlar. Acil'in de yine içerisindeki sorular, testler daha doğrusu tek seviyede. Maviye geçtiğimiz zaman ise burada sadece iki seviyede olan Yaşar Hoca'nın yani etkili matematiğin fasikülleri var arkadaşlar. Diğerlerinin geri kalanının hepsi üç veya daha fazla seviyede soru barındıran, test barındıran kitaplar. Şimdi sırasıyla kitaplarla ilgili birkaç bilgi aktarmam gerekiyor sizlere. Mert Hocam'ın kitaplarıyla ilgili bilgileri zaten biraz önce vermiştim sizlere arkadaşlar. İçerisinde ben, ben de olacağım. Kitap yenileniyor. iki bin yirmi beş basımı daha büyük olacak, sistemi değişecek. Soru bankasını Mert Hocam kendisi çözecek gibi gibi birçok detay var arkadaşlar. Yani kaynak koçluğu sistemin içerisinde olacak gibi gibi detaylar yine aynen bu kitapların içerisinde de olacak. Burada Selim Hocam'ın video ders defteri var. Soru bankası yok gibi gözüküyor ama aslında soru bankası e, kombininde göstermişim arkadaşlar. Bu kitapları bu şekilde kullandırtıyor. Yani bu kitabın ödevlendirmelerini Selim Hocam bu kitabın içerisinde yapıyor. Soru bankasının içerisinde yapıyor. Bunu zaten soru bankasında göstermiştim. O yüzden buraya koymadım. üç D'nin video ders defterini çoğunuz biliyorsunuz zaten. Eyüp Hocam kendisi yapıyor. Etkili matematik var burada. Etkili matematiğin fasiküllerinin bütün kampını Yaşar Hoca kendisi yapıyor arkadaşlar kanalında. Ve içerisinde yani şu şekilde şunları tek tek göstereceğim. Hangi konuların olduğunu bilmeniz gerekiyor. Çünkü buraya atlamayın arkadaşlar. Tamam. Konular burada yazıyor arkadaşlar. Permütasyon, kombinasyon, logaritma dizi, limit türev integral bir fasikülde. Yine P D F'leri de şuradan indirebiliyorsunuz. Burada Şenol Hocam'ın fasikülleri var arkadaşlar. Yine çıtır çerez serisi, fonksiyon var, trigonometri var, limit türev integral var. Şu fonksiyon ve trigonometrinin kampı var arkadaşlar. Ama limit türev integralin kampı bu sene yapılacakmış. O bilgiyi de aldım. Size böyle bilgiler vereceğim bu arada. Aldığım bilgileri vereceğim. Evet, bu tarafta mikro orijinalin möfleri var arkadaşlar. İçerisinde bütün konuların fasikülleri şu şekilde verilmiş. Hani logaritma dizi ayrı bir, trigonometri ayrı, L T İ ayrı, polinom parabol şeklinde ve fonksiyonlar şeklinde fasikülleri beş fasikülde sizlere verilmiş arkadaşlar. Burada en çok fasikül galiba karekökte var. Karekökün sıfır serisi var arkadaşlar. Yani içerisinde trigonometri, polinom, parabol, mantık küme, fonksiyon, veri, logaritma, dizi, limit, türev ve integral şeklinde. Şöyle yerine koyalım. Yine bunun mantığı arkadaşlar M P S mantığıyla gidiyor. Bu kitapla bu kitap aynı mantıkla ilerliyor ama biraz sonra söyleyeceğim arkadaşlar. Bu biraz daha sıfır, bu biraz daha orta seviyede soru barındırıyor. Soruları aynı değil, bak onu da söylemiş olayım size. Burada navigasyonum var arkadaşlar. İntegral burada. Trigonometri, logaritma dizi, limit, süreklilik ve türev şeklinde beş adet fasikülü var. Bunları set şeklinde de alabiliyorsunuz. Tek tek de alabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada sadece tek tek alamadığınız galiba yani mikro orijinalin föyleri arkadaşlar. Yani bildiğim kadarıyla bunlar tek tek alınamıyor ama diğer bütün föyler tek tek alınabiliyor. Bu föylerin konu anlatım videoları da var arkadaşlar. Biraz önce söylemiştim zaten. Buraya geçtim. Bilgi Sarmal'ın etkileşimli fasikülleri var. Bunların da içerisinde de trigonometri, yani video çektiğim an itibariyle trigonometri, limit, süreklilik ve türev var. İntegrali daha çıkmamış ama ilerleyen zamanlarda çıkabilir. Lütfen işlerin sayfasını da kontrol edin arkadaşlar. Bu kitapların da çözümlerini Emre Hoca Mathouse kanalından kendisi e, yapıyor arkadaşlar. Çapın fasikülleri var. Çapın fasiküllerine de hangileri olduğunu göstereyim. Trigonometri, limit, türev, İntegral, logaritma dizisi, polinom, çarpanlar ayırma, ikinci dereceden denklemler ve fonksiyonlar iki şeklinde. Fonksiyonlar biri de var arkadaşlar. Ben onu buraya koymadım T Y T'yi ilgilendiriyor diye. Burada karekökün M P S serisi var arkadaşlar. Zamanında ben de buradan e, M P S serisinden çok şey öğrenmiştim. Şurada bu kitaplarla uyumlu, bu, bu arada iki tane kitap. Bu kitaplarla uyumlu köşe taşlarıyla ilgili hani testler oluşturulmuş. Her bir köşe taşı ile ilgili bir soru var arkadaşlar. Yani her kazanımdan bir soru demesinin sebebi bu. Bu bunun tamamlayıcısı. Burada da iki tane kitap var. Birinci kitabın içerisinde fonksiyondan başlıyor arkadaşlar. Aritmetik dizi, yani dizilerin sonuna kadar. İkinci kitapta limit, türev, artan azalan fonksiyon, bir fonksiyon ekstremum noktaları, belirli belirsiz integral şeklinde ilerliyor arkadaşlar. İkinci kitapta bu şekilde. Bu sette böyle. Buraya geçtim. Burada da toprağın fasikülleri var. Trigonometri, limit, logaritma dizi, türev, integral şeklinde. Bu da yine köşe taşı mantığıyla ilerliyor. Hani kılavuz soru falan var bu tarafta. Özel özellik veriyor size. Bu şekilde ilerliyor. Yan tarafta da e, testi var. Her bir e, kazanım bu şekilde ilerliyor ve sonunda da bildiğiniz klasik toprağın düzeninde uygulama testleri var. Burada orijinalin föyleri var arkadaşlar. Yine trigonometri, polinom, çarpanlara ayırma, eşitsizlik, parabol, ikinci dereceden denklemler, türev, integral, logaritma, dizi ve limit süreklilik şeklinde arkadaşlar. Şu üst tarafta acilin fasikülleri var. Yine burada da trigonometri, permütasyon, kombinasyon, binom olasılık, fonksiyon, polinom, ikinci dereceden denklemler ve eşitsizlikler, logaritma, dizi, integral, mantık küme şeklinde. Şöyle limit, türev, integral de koyayım. Bu tarafta matematik vadisinin fasikülleri var. İki tane arkadaşlar matematik vadisinin fasikülleri. Bunları yorumlarda çok istemiştiniz. Biz bayağı çözdük bu kitabın içerisindeki. Çünkü yerini belirlemekte çok zorlanıyorduk. Yorumlarda arkadaşlar bu iki kitap için, ya bu fasiküller için Apotemi ve Barış'tan çok daha zor, ileri düzeyde en son dereceli olimpiyatlıkları çözmesi gerekiyor falan dendi ama Bakın göstereceğim sizlere. Biz bu kitap içerisindeki bayağı bir soruyu çözdük. Bakın klasik diyebileceğimiz soru tipleri de var bunun içerisinde. Yani kalıp olarak alıştırı gelmiş kalıptaki sorular da var. Burada kitabın seviyesini arttıran şey şu. Kazanım kazanım ilerliyor. Yani mesela polinom fonksiyonların türevi, x üzeri n fonksiyonunun türevi. Bak bunu sorarken kök x'in türevini soruyor mesela bu tarafta. Ama arka tarafta işte farklı şekilde sorularda sorulduğu da oluyor. Mesela şurada gördüğünüz gibi. Bu kitap hani baktığımız zaman soruyu çözdüğümüz zaman evet ya şu soru şuradan çözülecek deyip hani bu sorular kazanım odaklı ilerliyor deyip o olimpiyat dediğiniz tarafa yani bu tarafa koyamadık. Onu söyleyeyim sizlere. Ama large'a da koyamadık. Sebebi ise içerisinde bak işaretledim. Bu kitabı zorlaştıran en önemli sebeplerden birisi farklı bir başlıkları var arkadaşlar. Yani alışılmışın dışında bir dili var ve özgün diyebileceğimiz başlıkları var. Mesela türev ve geometri kısmına bakarsanız burada ne demek istediğimi anlayacaksınız arkadaşlar. Bunun detaylı incelemesini yaparım ben. Ya da bak dönüşümler ve türev diye bir başlık var arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim sizlere, dokuzuncu sınıf, onuncu sınıf ve on birinci sınıf konularıyla harmanlanmış soru tipleri var içerisinde. Mesela maksimum minimum problemlerinde farklı diyebileceğim, özgün diyebileceğim çok fazla soru var. Bak mesela buraya bak, mantık ve türev diye bir başlık var arkadaşlar. Türevle mantığı birleştirmişler. Anladınız mı? Mesela arka tarafa git. Türev ve kesme katlama diye bir başlık var burada. Mesela bununla ilgili sorular var burada. Şekli alıyor, katlıyor, üzerinde fonksiyon var. Mesela arka tarafta yine döndürme, fonksiyonun grafiğini döndürüp türevini sorma soruları var içerisinde. Heh, o yüzden bu kitaplar arkadaşlar içerisinde özgün başlıklar ve farklı dilde sorular olduğundan dolayı alışılagelmişin dışına çıkıyor. Alışılagelmişin dışına çıktığından dolayı hani o seviye artıyor. Dolayısıyla large'a koyamamamın sebebi bu. X large'da işte Barış'ın üstüne ya da Apotemi'nin üstüne koymamamın sebebi ki bu kişiden kişiye değişir arkadaşlar. Biliyorsunuz dikey seviyelendirme de görecelilik e, ön plana çıkıyor. Onun üstüne koymamamın sebebi ise şu: mesela ekipteki Beytullah, Seyhan, Sinan, hani bu arkadaşlar iyi olan arkadaşlar, onlar da çözdüğü zaman şunu söylediler. Hani Apotemi ve Barış'ta hani soruya baktığım zaman ulan bu burada nereden çıkacak ya dediğim çok fazla soru varken hani bunun içerisinde o kadar fazla, yani o sorulardan var ama adeti fazla değil. Ha şöyle bir şey de var. Daha önce görmediğim çok özgün sorular da var bu kitap içerisinde. O yüzden hani biz large'a değil de X large'da bu tarafa koyduk. Hani bu dikey seviyelendirmede bu kitabı oraya koyan da olabilir, araya koyan da olabilir. O artık size kalmış bir şey arkadaşlar ama yeri bence hani bu taraftaymış gibi gözüküyor. Bu bizim görüşümüz, onu söyleyeyim sizlere. Tamamını da Alparslan Hoca kendi kanalında çözüyor. Gidip çözümlerine bakın arkadaşlar. Orada göreceksiniz kazanımı kavramanız için klasik soruların da bulunduğunu, farklı özgün oha bu soru çeşidini ben daha önce görmemiştim dediğiniz soru türlerinde bu kitapların, bu fasiküllerin içerisinde görmüş olacaksınız arkadaşlar. Tamam. En ince detayına kadar bu şekilde. Apotemi'nin fasikülleri var burada tabii ki de. Ne var burada? Türev var, limit, integral ve fonksiyonlar var arkadaşlar. Bunun yanında Barış'ın fasikülleri Var. Bunlar artık eskide kaldı arkadaşlar. Video çektiğim an itibariyle yenileri baskıdan çıkıyor ama benim video çekmem gerekiyordu. Kapaklar ve boyutlar değişti. İçeriklerde de değişiklikler var. Türev var, integral var, limit var, fonksiyon var. Bir de bunun üstüne arkadaşlar trigonometri de bu sene çıkıyor. Onu da söylemiş olayım. Muhtemelen hani video yayınlanacak ya, bir sene sonrasında ya da sezon içerisinde logaritma diziyi de çıkartır herhalde Barış Hoca, onu bilmiyorum. Ama şu anda benim elimde dört tane var ve sizin şu sezon içerisinde baskıdan çıkacağını bildiğim trigonometri var arkadaşlar bir de. Tamam. Bu tarafta Tunç hocamın fasikülleri var. İki tane fasikül ve ince bir fasikül arkadaşlar. O kadar şey değil. Kalın bir fasiküller değil. Türev ve logaritma dizi. Fakat içerisinde iki konuyu da böyle en detayına kadar inceleyebileceğiniz, belki de bir sorunun içerisinde üç beş soruyu barındıran sorular var. Ben e, hocamın videolarını da izledim. Anlatımına da baktım arkadaşlar. Zaten anlatıma bir şey diyecek bir şey yok ama soruların e, içeriklerini de görmek e, adına kendim de çözdüm. Böyle şöyle söyleyeyim. Hani bir sorunun içerisinde birden fazla kazanımı yoklatacak şekilde sorular da sorulmuş. En ince detayından kadar size bu türev ve logaritma dizi konusunu işliyor arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Şu anda iki tane var. Üzerinde yeni baskı, güncellenmiş yeni baskı şeklindeki logolulardan alın arkadaşlar. Bu bendeki eski, bunun yenisi de çıktı. Bu kitap da güncellendi. Onu da söyleyeyim. Hatta muhtemelen bugün çıktı baskıdan ama bizim videomuza yetişmedi. Şu anda bu ikisi var arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla başka fasiküllerde yazılıyor. Tabii çıkarsa onların incelemesi de kanala gelir. Dediğim gibi şu arada bak şöyle biraz da tam benim arkamda kalan deneme deposunun fasikülleri var arkadaşlar. Burada gördüğünüz sarı fonksiyon fasikülü ve tek tipten oluşuyor. Bak bunun da etiketi var burada. Yanında polinom, çarpanlara ayırma, parabol, işte ikinci dereceden denklemler, trigonometri, logaritma, türev ve integral şeklinde konu denemeleri var arkadaşlar. Hani genel tekrar için de işte konu sonrasında çalışma için de kullanılabilecek bence güzel kaynaklardan. O yüzden ben bu videonun içeriğine de koydum. Deneme kombinin içerisine de inşallah koyacağız. Ve tabii ki de burada Mustafa Yağcı hocamın, üstadımın kitapları var. Ben bunu ta iki bin on dörtte almıştım arkadaşlar bunu. Önceden üç serilikti şu şekilde ama artık dört kitaba çıkarttı. Ben eski basımda belki elinizde olur diye bu şekilde yaptım. Hani bu kitaplar da güncellendi gerçi ama e, geometrisini zaten göstermiştik. A Y T konularını barındıran bak dizi, fonksiyon, limit, süreklilik, belirsizlikler, türev ve integral bu dördüncü kitabın içerisinde arkadaşlar. Eğer eski kitabı alacaksınız, eğer bunlar varsa karşınıza çıkarsa da üçüncü kitabın içerisinde, bilginiz olsun. Ben o yüzden hani ikisini de videoda göstermek istedim. Yani ben genellikle şöyle kullanıyorum. Bir konuyu hani hatırlamak istediğim zaman önce buradan açıyorum. Mustafa Yağcı hocam nasıl böyle en temelinden böyle ilmek ilmek işliye işliye, mantığını akavrata kavrata, formüllerin nereden geldiğini ispatlaya ispatlaya bu formüllerin, bu fasiküllerin içerisinde anlatıyor arkadaşlar. Örnek çözümler var burada zaten. Bunun içerisinde birinci, ikinci yol şeklinde de e, farklı çözümleri de veriyor sizlere. Hani gerçekten işin mantığını öğrenmek isteyen, durumu olanlar, hani soruları klasik durabilir ama anlatım mantığını başka bir yerde bulamayacağınız bir anlatım şekli var arkadaşlar. Onu da buraya koymak istedim açıkçası. Çünkü soranlar da oluyordu. Almak istiyorsanız dördüncü kitap sadece A Y T matematik konuları barındırıyor. Kitapların tanıtımı bu şekildeydi. Kitapları bir ilk önce tanımanız gerekiyor. Şimdi sizlere nasıl kullanacağınızı vereceğim. Öncelikle yapmanız gereken şey Ben video ders kitabıyla mı ilerleyeceğim yoksa konu anlatımlı fasiküllerle mi ilerleyeceğim? Yani fasikülleri işin başında mı kullanacağım sorusunun cevabını vereceğiz. Şimdi öncelikle eğer video ders kitabıyla ilerliyorsan ve video ders kitabını soru bankası var ise ve soru bankasını kullanacaksan soru bankası kombinindeki X small ve small seviyedeki kitapları kullanmak zorunda değilsin. Bunu öncelikle söylemiş olayım sana. Medium, large veya X large tarafından kombinini yapabilirsin. Tamam mı? Ama eğer sadece video ders kitabı kullanacaksan yanına koyacağın soru bankası seviyene göre, eğer ben birazcık daha iyiyim diyorsan medium sonrasına, ama çok iyi değilim sıfırım diyorsan small seviyede bir tane kitap yanına koyup ardından medium large şeklinde ilerleyebilirsin. Peki fasiküllerle ilerleyeceğim diyorsan bak öncelikle sana şunu söyleyeceğim. Buradaki her bir yayının kaç, hangi fasikülleri olduğunu gösterdim sana değil mi? Konu konu farklı farklı fasiküllerle de ilerleyebilirsin. Burada bütün fasiküllerin içerisinde konu anlatımları var arkadaşlar. Ve size yetecek kadar da var. Hani kimisinde az kalabilir. Mesela Çıtır Çerezlerin serisi ince kitaptır. Hızlı biter arkadaşlar. Ama video konu anlatımı olduğu için hani hocanın anlatımıyla beraber kitabı kullanabilirsin. Ya da Yaşar Hoca'nın fasikülleri arkadaşlar zaten içerisinde örnek sorularla beraber Yaşar Hoca tek tek anlattığından dolayı hani içerisindeki temel seviye sorularla o kitabı oturtabilirsin. Ya da mikro orijinalin föyleri arkadaşlar içerisinde temel seviye sorularla bak şu şekilde ilerliyor. Konuyu verir, sana örneğini, çözümlü örneğini yaptırır, altında sorusunu çözdürür şeklinde ilerler. Ve içerisinde işte normal testi, Ö S Y M tarzında testi şeklinde ilerleyen bir yapısı var. Keza karekökün içerisi de öyle. Yani hepsinin konu anlatım tarafı var. Yani en başta kullanabilirsiniz eğer video ders defteri istemiyorsanız ve bir anlatıcıya ihtiyacınız yoksa. Bir anlatıcıya ihtiyacınız var ise hangisinin içerisinde video konu anlatımı olduğunda zaten videonun başında sizlere öğretmiştim. Bunun yanında fasikülleri buralara yerleştirirken, yani seviye seviye yerleştirirken hani o ileri düzey dediğimiz böyle zorlayıcı dediğimiz soru sayısı var ya, ha o soru sayısının oranına göre aslında bunların yerleşimlerini yaptık. Yani her birinin içerisinde konu kazanımlarını kavramanız için temel soru tipleri vardı. Fakat ileri düzeyde soruların sayısı bu föylerin buralara yerleşmesini sağladı. Ona göre seçimlerinizi yapacaksınız. Şimdi buradan bir tane föyü seçtiniz, kullandınız değil mi? Konu anlatımını buradan ayarladınız. Bunun yanında ikinci bir föyle eğer konu oturmuyorsa ikinci bir föy seçip onu da aynı zamanda eş zamanlı olarak götürebilirsiniz. Ama yok hocam konu oturuyor, benim içerisinde örnek soru çözümüne ihtiyacım yok diyorsan soru bankası kombinindeki medium ve ilerisindeki kitapları buradan seçeceğiniz fasikülle beraber kombinleyebilirsiniz. Tamam mı? Soru bankasını kullandıktan sonra da bir hafta sonrasında yine deneme deposunun konu denemelerini araya alarak birkaç deneme çözerek konu canlılığını tutabilirsiniz. Mesela bu kullanım şeklinde bizim ekipten Seyhan'ın kullanım şekli de şöyle. Mesela o ilk önce video derslerle beraber ilerletiyor arkadaşlar. Yanında bir fasikülü de götürüyor. Sonrasında ise konuyu unutmamak için ileri düzeyde mesela Barış'ın fasiküllerini çözmeyi planlıyor.
Mesela burada Seyhan'ın kullanım şekli de şöyle olacak. Ekipteki Seyhan'ın önce video konu anlatımından dersi dinliyor, ardından fasikülle pekiştiriyor. Yani ikisini eş zamanlı götürüyor. Konular bittikçe, konu bittikten sonrasında ise hızlıca hızlı bir şekilde bitirtiyor. Sonrasında ileri düzey bir fasikülle beraber yine üzerinden geçiyor. Ondan sonrasında farklı kombini var. Yani fasikülle ilgili kombini bu şekilde. İlk kullanım şekli bu şekildeydi. Şimdi fasikülleri ortaya alırsanız nasıl yapacaksınız? İşte bu durumda da muhtemelen fasikülleri kullandığınızdan dolayı, yani ortaya aldığınızdan dolayı siz bir video ders defteriyle beraber ya da video ders kitabıyla beraber veya YouTube hocalarımın fasikülleriyle beraber konuyu oturttunuz. Ardından konuyu unutmamak için fasiküllere geldiniz. İşte burada large ve X large dediğim fasiküllerle beraber tekrar yapma amacını karşılayabilirsiniz. Neden böyle söylüyorum? Çünkü hani siz zaten belli sayıda bir soru gördünüz değil mi? Ondan dolayı söylüyorum bunu. Ve burada deneme deposunun föyleri tekrar amacıyla föy bitirmek için gerçekten uyumlu arkadaşlar. Çünkü hani bu föylerin içerisinde konu konu göreceğinize karma bir şekilde deneme deposunun föylerini kullanabilirsiniz. Kaldı ki bizim ekipteki Beytullah da zaten ara ara, yani konular ilerledikçe, konuları ilerlettikçe aralara deneme deposunun föylerini aldığı da oluyordu arkadaşlar. Tamam mı? Yani bu şekilde kullanan öğrencimiz var ekipteki öğrencilerimizden. Bunun yanında neden large ve üzerinde diyorum? Çünkü kolay soru adetlerini, kolay soruları gördünüz. Ha, buralarda da görmeyecek misiniz? Göreceksiniz tabii ki de. Hatta olabildiğince X large'dan çözseniz çok daha iyi olur. Çünkü ileri düzeyde soru sayısı fazla olan föyleri bitirmeniz çok daha uygun olur. Ben olsam sizin yerinizde şöyle yaparım. Bak şimdi burada çok fazla sayıda fasikül var ya, tarzını anlamanız için, içindeki soru seviyesini anlamanız için buradan herhangi bir yayından bir tane föyünü kullanırdım. Kullandıktan sonra evet ya oluyor dersem ikinci föyünü alırdım. Ama oluyor demezsem yok ya bu olmadı bir de şunu deneyeyim deyip bir üst düzeye ya da yukarıdaki yayının föylerinden bir tanesini kullanıp bir de onu denemiş olurdum. Hani iki föyde ya da üç föyde anlardım muhtemelen. Tabii farklı seviyelerde almanız burada çok daha uygun olur. Hani ileri düzeyde aldın, hocam ben bunda zorlanıyorum, ilerletemiyorum ya, o araya başka bir tane föy alacağım yumuşak, sonrasında oraya geçeceğim diyorsan onun kararını da orada vermiş olursun, tamam mı? Yani orta düzeyde kullanım şekli de bu şekilde olabilir. Peki föyleri sona alacaksanız ne yapacaksınız? İşte burada da direkt hani large'ı işin içine katmadan bir önceki ortada large'da da alabiliyorduk ama sonda kullanacaksınız. Artık X large'daki hani şu beş kitaptan birini arkadaşlar silip süpürün. Hatta ben size şunu tavsiye ederim. Yani ne kadar şu dördünü zaten hani kullanmanızı tavsiye ediyorum sizlere. Çünkü Tunç hocamın e, gerçekten çok güzel detaylar verdiği, hani konuları çok güzel özetlediği videolar var. Onu söyleyeyim. Hani bunun yanında Matematik Vadisi'nin içerisinde evet klasik sorular var ama hani onları atlayıp o farklı başlıktaki soruları görmek için ya da e, Alparslan hocamın kanalından da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hani oradaki soruları da görmenizi isterim.
Apotemi zaten, Apotemi ve Barış'ı zaten çözmenizi şiddetle tavsiye ediyorum sizlere de. Geliştirici çok fazla soru var arkadaşlar. Orta ileri seviyede baktığınız zaman evet ya ben bu soruları hiç daha önce görmemiştim diyebileceğiniz soru tarzlarından çok fazla var içerisinde. Hani konu anlatımı zaten içerisinde var ki adımlama tekniğiyle anlatıyor zaten Apotemi'de. E Barış'ın fasikülün içerisinde Eyüp Hoca da var zaten. Hani onun da anlatımıyla beraber hani ÖSYM bakış ve o son bakış testlerindeki soruları da çözmenizi tavsiye ediyorum. Ve Mustafa Yağcı hocamın da, üstadımın da kitaplarından hani dördüncü kitabı da hani bir okumanız A Y T mantığını, konuların böyle mantığını böyle tam olarak kafanıza yerleştirmeniz için birebirdir diyorum arkadaşlar. Yani kullanım şekli olarak da en sona föyleri koyarsanız bu şekilde kullanabilirsiniz. Valla başından sonuna kadar her detayı sizlere verdim arkadaşlar. Yani bu kullanım şekillerinin kombi, farklı kombinlerini yapmak size ait. Ben mantıklarını sizlere aşılamaya çalıştım ve gerçekten de faydalı olduğunu düşünüyorum. Eğer siz de bu video serisinin faydalı olduğunu düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi, bir yorum bırakmayı veya videoyu arkadaşlarınızla paylaşarak daha fazla kitleye ulaşmasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Unuttuğum bir şeyler olabilir. Ben de insanım sonuçta. Unuttuğum şeyler varsa arkadaşlar yorumlara yazın. Hemen o düzeltmeleri de yorumlar kısmından yapalım. Ee, sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.